Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz YouTube kanalımızdan sesleniyorum. Bugün sizlerle Renault Clio beşi konuşacağız. Niçin Renault Clio beşi konuşacağız? Çünkü Renault Clio beş benim son zamanlarda en fazla ekspertizini yaptığım araçların başında gelmekte. Hemen hemen her gün bir tane Renault Clio beş ekspertizi yapıyorum ve genel olarak da bir sıfır doksan beygirlik modellere e, ekspertize daha sık geldiğini söyleyebilirim. Bugün sizle bir sıfır doksan beygirlik versiyonu konuşacağız ama kısaca da bir üç T C'ye de değinmek istiyorum. Hemen o zaman kısaca bir üç T C'yi konuşalım. bir sıfır yüz beygirlik versiyonu konuşalım. Sonra bir sıfır doksan beygir detaylı şekilde sizlerle anlatayım. bir üç T C yüz otuz beygirlik versiyonunda çift kavramalı E D C şanzıman var. E D C şanzıman Renault'un tanımlaması. Biz bunu Volkswagen'de D S G olarak diyoruz. Yarı otomatik bir şanzımandır, çift kavramalı bir şanzımandır. Genellikle arabanın daha hızlı vites değiştirdiği için arabanın performans hızlanmasını olumlu yönde etkiler. Yakıta da olumlu yönde etki eder. Bildiğim ve hatırladığım kadarıyla yüz otuz beygirlik versiyon sıfır yüz saniyesi dokuz saniye. Bu Renault Clio için büyük bir sürpriz oldu. Çünkü önceki versiyonlara baktığımız zaman Renault Clio dördü konuşacak olursak hiçbir zaman Renault Clio dört performansta iddialı olmamıştı. Burada Renault bir sürpriz yaptı ama bu seriyi çok sınırlı tuttu. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir modelleri bir üç T C'nin bulunabiliyor. Sonrasında araba bir sıfıra döndü. Aynı yıllarda bir sıfır yüz beygirlik versiyonu ürettiler. bir sıfır yüz beygirlik versiyona baktığımızda bu arabada benim en çok gördüğüm şey arabada sendeleme problemi vardı. Bu sendeleme problemiyle alakalı her ne kadar servisten detaylı bilgi almak istesek de ustalar da tam olarak ne olduğunu çözemeden kimisi e, motor kulaklarını değiştirdi, kimisi şanzıman yazılımını güncelledi, kimisi işte ateşlemelerle ilgili bobinle alakalı değişime gitti. Kimisi bu sorun normal dedi. Bir türlü düzen oturtulmadı. En son off the record aldığımız bilgi bu arabanın sübap sisteminde problem var. Sübaplar değişmeden bu sorun çözülmez. Tabii ki bunlar ise kalkıp da Renault'un yetkili bayisi çalışan formalinde bir video alıp en doğru şekilde evet arkadaş bizim bu üretilen araçta böyle bir problem var, sübaplarla ilgili sıkıntı var demesini bekleyemeyiz. Biz bunları işte o kayıt dışı off the record dediğimiz şekilde bu bilgileri, verileri alıyoruz. Orada bunları duyuyoruz. Oradan o verilere ulaşabiliyoruz. Böyle bir durum var. Sonrasında zaten bu bir sıfır yüz beygirlik motoru üretimden kaldırdılar. doksan beygir olarak günceller. Daha randımanlı bir motor oldu ve günümüze kadar geldi. Kısaca size bir üç T C'de çift kavramalı sistem, yarı otomatik şanzıman, bir sıfır yüz beygirlik versiyonda da Xtronic C V T şanzıman olduğu detayını ve bir sıfırdaki yüz beygiri tekleme probleminden bahsettim. Şimdi günümüze gelecek olursa bir sıfır doksan beygir en yaygın, benim de en çok ekspertizini yaptığım araçta biz neler görüyoruz? Öncelikle bu araçların çoğu düşük kilometrede. Bizim ekspertizi yaptığımız araçlar on bin, yirmi bin, sekiz bin, otuz bin, kırk bin kilometre ve genellikle herhangi bir kronik bir problemle ya şuna dikkat edin, şu şu şunda işlem yapmışlar diyeceğim bir sorun bu araçta yok. Kullanıcıların elli binden sonra yaşadığı genel problemlere değinecek olursak bu arabada titreme var, sesli çalışma var şeklinde bir problemle gidiyorlar servise Ve motor, hatta sağ kulak, motordaki sağ kulak değiştiğinde o boşa çıkıyor, o, o yırtılıyor veya kopuyor. Onunla alakalı titreme arttığı için kulak değişimleri sorunu çözebiliyorlar. Böyle bir durum var. Ancak altı ay veya bir sene sonra aynı problemin tekrarlandığına dair de bir takım e, müşteri geri bildirimleri oldu. Ama bence basit bir problem. Yani arabayı alım kararını etkileyecek bir problem olduğunu ben düşünmüyorum. İkinci probleme değinecek olursak bu araçlarla alakalı o biraz daha önemli. Hatta kullanıcılarını korkutan bir sorun. Turbo ile ilgili sesli çalışma. Turbo ile ilgili sesli çalışmayla ilgili ya turbo revizyona giriyor, bununla alakalı servisler bunu yapıyor ya da kimisi ya bizim araçta bu çalışma normal deyip aracı gönderiyor. Servislerin tutumlarında bölgeye göre, bulundukları şehre göre veya oradaki formenin tutumuna, servis görevlisinin tutumuna göre bir takım değişiklikler olabiliyor. Sabit bir tutum yok burada. Gittiğiniz yerde turboyu değiştirebilirler, revizyonu da alabilirler veya bunda bir şey yok diye de gönderebilirler. Turbolar ötüyor. Direkt olarak turbosu ötüyor. Düdük gibi ötüyor veya onun dışında turbo durduğu yerde de sesli. Yani durduğu yerde derken çok fazla yüklenmeden de sesli bir çalışma yapıyor. Turbolarla ilgili böyle bir problem var. Ben genellikle bunu şöyle yakalıyorum. Gaza yüklendiğiniz zaman iki bin devirden sonra turbo devreye girdiğinde düdük sesi gibi ses gelmeye başlıyor ve bu turbo ile alakalı bir problemdir arkadaşlar. Bu arabalarda da genellikle elli bin kilometre üzerindeki versiyonlarda görülür. Hatta Clio beşi çok sevip de altmış bin yetmiş bin kilometreye girip bu sesi duyup satıp tekrar on bin yirmi bin kilometrede olan versiyonu alıp gençleştiren insanlar var. Ben yaptığım ekspertlerde bunları görüyorum. Çünkü Clio beş genel olarak Clio dörtte ve B segment otomobillerle karşılaştığında güzel bir otomobil. İnsanlar da bundan memnun. Dolayısıyla orada değişikliğe giderek kilometre düşürerek yollarını Clio beşe devam ediyorlar. Bu turbo ile alakalı sorun haricinde de ben çok yaşamadım. Söylediğim gibi genel olarak düşük kilometrelerdeki araçların ekspertini yaptığım için olabilir. Arabadaki vites konum değişikliğinde, yani Xtronic şanzımanda vites konum değişikliğinde vuruntu problemiyle karşılaşılıyor. Vuruntu probleminden kaynaklı yazılıma başvuruluyor, işte bir takım işlemler yapılıyor ama çözülmediğini iddia edenler var. Hatta artık e, oradaki servisteki personel muhtemelen çok yıpratıldığı için bu şanzımanın komple değişmesi lazım. İşte bu da garantiye girmiyor, dört yüz bin lira masrafı var gibi öyle e, birkaç kişiyi servisten geri gönderse kimse kalkıp Renault Clio bütçesine sahip birisinde dört yüz bin lira vermesini beklemiyor. Yani kimse kalkıp bu parayı vermez. Onlar da biliyorlar zaten. Diyorlar ki o zaman şanzımanı kökten değiştiririz arkadaşlar, madem memnun değilsin. Bu şanzıman değiştirdi dört yüz bin lira diyorlar. Bununla ilgili hatta bir ekran görüntüsü bulursam forumlarda paylaşmışlar. Bana çok astronomik bir rakam ve çok da gerçekçi gelmedi açıkçası ama böyle bir paylaşım olduğuna göre, kullanıcı tarafından geldiğine göre böyle bir durum yaşanmış demek ki, ama çok da böyle ayağı yere basan bir durum veya çok sık karşılaşacak bir durum değil. Ben vuruntuyu hissetmedim kullandığım versiyonlarda ama böyle bir konum değişikliği vuruntudan bahsediliyor. Dikkat edin, kullanırken olan vuruntudan, çünkü kademeli geçiş sistemi Xtronic şanzımanda vites geçerken bir vuruntu yaşamazsınız. Ya arabadaki kasnak gücünü yetiştiremediği için bir titreme, silkeleme olur ki şu anda öyle bir durum benim kullandığım Clio beşin hiçbirinde yok. Hemen hemen her gün farklı bir Clio beş kullanıyorum. Herhangi böyle bir durumla karşılaşmadım. Bunu da belirtmek isterim. Genel olarak Clio beş ile ilgili yorumum B segmentte kullanıcılar için İyi bir otomobil olduğu yönünde. Boyutlarıyla ilgili de çok değişikliğe gidilmedi. Clio ve bütün araçlar her kasa yenilendiğinde beş ila on santim, hatta on beş santim kimi araçlarda boyutlar büyür. Bu B M W üç serisi içinde, Mercedes C serisi içinde böyle, Clio içinde böyle. İlk üretimine başlandığında Clio'nun boyutu üç altmış üç yetmiş ebatındaydı. İşte günümüzde dört metreye kadar geldi ama bu son kasada boyut büyütmediler. Önceki kasayla boyutlar hemen hemen aynı. Sadece biraz genişlik kazandırdılar araca. Hatta önceki versiyonuna göre bir santim küçülme bile var. dört metre altı santim, dört metre beş santim indiler. Ancak bagaj havuzunda ve bir takım yerlerde oynayarak araçta hacimleri geliştirdiler. Mesela bagajı üç yüz litreden üç yüz doksan litreye çıkarlar. Bagaj havuzunda stepneyle ilgili bir değişiklik yaparak böyle bir detay farkı oldu. Bunun dışında aracın enteresan olan yönü bana göre önceki döneminde hani Clio dörtler için bu arabalar teneke diyordunuz ya, bununla alakalı da bir takım değişikliklere gidildi. Renault da bunu fark etti demek ki biraz donanım koydu arabaya, donanım ekledi ve arabanın tonajı arttırıldı. Normalde aracın tonajı arttırılmaz ama bu arabanın tonajı arttırıldı. bir tondan bir ton iki yüz kiloya kadar çıkartıldı. yüzde yirmi ağırlık ciddi bir ağırlık. Ama bu da neden oldu? Mesela arka cam otomatikleri araca eklendi. İşte bir ekran, ciddi büyük bir ekran eklendi. Bunların gramajı ne kadar tutar, kilosu ne kadar tutar diyebilirsin ama bu sadece oraya koymuş olduğunuz tablet ekranın kaç gram geldiği de bu olayı ölçmemek lazım. Ona giden sistemler var. İşte arka cam otomatiklerinin motorları var. Bunları düşünmek lazım. Sadece bu ikisininle alakalı iki yüz kilo bir ağırlık tabii ki artmadı. Aracın daha tok hale getirildi. İç malzemelerinde veya farklı donanım özellikleri eklendiği için araca biraz bu aracın tonajını arttırdılar. Bence yere daha iyi basıyor. İzolasyon problemi çözüldü. Mesela Clio dörtlerde o cam kenarından bir ses alma olayı vardı. Burada biraz daha küçük kelebek cam yapmışlar ve oradaki izolasyon problemini çözmüşler. O ses artık gelmiyor şeklinde geri bildirimler alıyoruz kullanıcılardan. Ben de kullandığımda herhangi böyle bir şeyle karşılaşmadım. Biraz daha sessiz, izolasyonu daha iyi hale getirilmiş. Yani güzel bir şekilde güncellenmiş bir araçtan bahsediyoruz. Eğer şehir içi kullanmak için e, acemi birisi bir araba almayı düşünüyorsa hem şanzıman hem motor uyumu anlamında hem de yedek parça bulunabilirliği anlamında Clio beş tercih edilebilecek araçların başında gelen bir araç olduğunu söylemek isterim. Bu arabayı sıfır dokuz önceki Clio dörtteki T C ile kıyaslamak lazım, karıştırmak lazım. Oradaki motorla tamamen farklı özelliklere sahip. Hangi açıdan? Mesela biz o araçlarda termostatla ilgili problemleri çok fazla görüyorduk. Hararet problemi yaşamış versiyonları çok fazla görüyorduk. Ama bu araçlarda bu tür problemler pek fazla yaşanmıyor. Bununla ilgili daha henüz bir geri bildirim yok. Eğer olursa da bununla ilgili güncelleme yaparım. Bu manada da sıfır dokuz motor, önceki kasadaki sıfır dokuz motorla bu motor arasında bir farklılık vardır. Bu manada Clio dörtteki sıfır dokuz T C'dense Clio beşteki bir sıfır T C çok daha başarılı bir motordur. Çok daha sorunsuzdur diyebiliriz şu anda gördüğümüz kadarıyla ama tabii ki bu arabalar çok yeni arabalar. Zaman gösterecek. Birkaç sene daha bu arabalar kullanıldığında nelerle karşılaşacak? Orada bir güncelleme yapmamız gerekirse bizi Instagram'dan takip edin. Ben Instagram'da bu tür arabaların kronik sorunlarını ve bu sorunları yaşamanız için yapmanız gerekenleri veyahut da başınıza gelirse bu sorunlardan nasıl kurtulabileceğinizi, en düşük maliyette sorunu nerede bulabileceğinize dair çözümleri sizlerle zaman içinde paylaşıyor olacağım. Tıpkı şu anda yaptığım gibi farklı araçlarda.
Bizi Instagram'da takip ederseniz bu konuda sizi bilgilendirmeye devam ederim. Hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.